Shake it up şekerim çalıntı mı? Çalıntı tabii canım. Biz bu şarkıyı 2 sene önce yaptık. Kenan bunu bizden çaldı. Hiç Yunanistanlara filan gitmeyin. Bu şarkı bizim canım.
Evet bizim bu şarkı. Hatta elimizde 2 sene öncenin amatör kayıt görüntülerimiz de var videodan.
Tabii canım. Hadi onları bir izleyelim ya.
İşte o görüntüler. Bak bak 2 sene önce de tipsizmişsin ha.
Gel sen kendine bak oğlum asıl. Adama bak.
Tamam tamam. Son 2, 3, 4.
Shake it up şekerim. Çıkışına gelirim, hadi bize gidelim. Shake it up çiçeğim. Kafam bulandı, bir kahve içelim. Shake it up şekerim. Sen otur ben rahat bir şeyler giyeyim. Shake it up çiçeğim. Pul koleksiyonumu göstereyim.
Bak bak bu kısım bile aynı ya. Ayıp ya.
Ya kardeşim birebir çalmış. Kenan hiç yakıştıramıyorum bunları sana ya. Çok ayıp canım.
Hayret bir şey ya. Kenan 20 bin dolar ver susalım.
Bak.
Heh.
Kaç? 20 bin az canım.
He. Shake it up.
Shake it up şekerim. Bu şarkı tutmaz, Arto'ya verelim. Shake it up çiçeğim. Arto akıllı bir manken bulalım. Shake it up şekerim. Şarkıcılıktan biz vazgeçelim. Shake it up çiçeğim. Evet biz en iyisi komedyen olalım.
Evet abi bizden şarkıcı olmaz. Biz en iyisi komedyen olalım.
Komedyen mi olalım?
Ha, skeç yapar satarız.
Skeç yapıp satarız mı? Ya kim alır bizim skeçlerimizi ya? Bırak Allah aşkına.
Alırlar alırlar. Kanal D'de Dobra Dobra diye bir şey başlayacakmış, ona satarız.
Dobra dobra.
Ha.
Magazin programı mı?
Ha.
Ya tutmaz o program ya.
Evet doğru, tutmaz ya.
Tutmaz canım, o ne? 5 şehir bile alamaz o ya.
Ha öyle format mı olur sabahın köründe?
Bırak.
Tutmaz o program.
Ha 8 8 40 ya tutmaz canım ya.
Ama canım boş ver o zaman ya.
Ya boş ver canım ya. Allah Allah.
Ama.
Ay. Allah senin, Allah seni.
<laughs> Ya kasetin sonunu kesmemişiz.
<laughs> Ya işte çocukluk canım.
<laughs>
<laughs> Ay Allah ya.
İlahi. Yani oysa ki çok severiz Dobra Dobra'yı.
Tabii canım, tabii canım.
<laughs> Saygılar.
Saygılar.
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Allah senin cezanı versin.
Ulan sen kesmedin sonunu.
Senin yüzünden oldu.
Kasetin sonunu.
Niye montajlayıp kesmiyorsun onu? <laughs> Allah.
<laughs> Hey.
Çocukluk canım.